Ne? Bugünkü konumuz zekat ve sadaka. Zekat sözlük anlamıyla temizlenme, çoğalma, bereket, gelişme gibi anlamlara gelmektedir. İslam dini için ifadesi ise zengin sayılabilecek Müslümanların yılda bir kez mallarının belli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermeleri anlamına gelir. Zekat ibadeti her Müslüman için farz olan bir ibadet değildir. Yalnızca maddi imkanı bulunan kişiler fakirlere ve yoksullara zekat vererek onların da daha iyi şartlarda yaşamasını sağlayabilir. Zekat vermekle yükümlü olan kişiler kimlerdir? Akıllı olmak, ergenlik çağına gelmek, Müslüman olmak, nisap miktarı mala sahip olmak, malını dilediği gibi kullanma imkanına sahip olmak. Nelerden hangi miktarda zekat verilir? Altın, gümüş, nakit para ve menkul değerler ticaret malları üzerinden 1/40 oranında zekat verilir. Koyun, keçi 40'tan 140'tan 120'ye kadar bir koyun, 121'den 200'e kadar iki koyun verilir. Sığır ve manda 1/30 oranındadır. 30'dan 40'a 2 yaşında buzağı, 41'den 59'a kadar bir tane 3 yaşında buzağı verilir. Deve, her deve için bir koyun ya da bir keçi verilir. Toprak ürünleri. Toprak ürününü sulama, gübreleme gibi masraf varsa 1/20 oranında verilir. Üründe masraf yoksa 1/10 oranında verilir. Madenler. Madenlerden verilecek zekat oranı ise 1/5 oranındadır. Zekat kimlere verilir? Zekat yoksul, düşkün, miskin, zekat toplayan memurlar, gönüllere İslam'a ısındırılacak olanlar yani Müslüman olmadığı halde İslam'a yaklaştırmak isteyen kimseler, köleler, borçlular, Allah yolunda olanlar ve yolda kalanlar zekat alabilecek kişilerdir. Zekat kimlere verilmez? Zekat, anne, baba, dede, nine, torun, kendi çocukları ve eşler birbirlerine zekat veremez. Sadaka nedir? Sadaka yalnızca maddi yardım anlamına gelmez. Sadaka doğru söylemek, verdiği sözde durmak anlamına gelir. Allah'ın sevgisini ve rahmetini kazanmak için yapılan her türlü hayırlı işin tamamı sadaka olarak nitelendirilmektedir. Zekat ve sadakanın faydaları nelerdir? Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal olarak birçok faydası bulunmaktadır. Bireysel faydası kişi bencillikten ve cimrilikten kurtarması, maddi manevi huzur vermesi, Yüce Allah'ın sevgisini kazanmak, zekat veren kişinin malının bereketlenmesi, Kişinin çevresi tarafından sevilen sayılan bir haline gelmesi, zengin kişilerin yoksul kişilere gözetip kollaması, birlik ve beraberlik duygusunun güçlenmesi, sosyal adaletsizliğin önüne geçilmesi gibi birçok faydası bulunmaktadır. Arkadaşlar, konu anlatımımızı bitirdik. Şimdi sorulara geçelim. Zekatın hem bireysel hem de toplumsal faydaları vardır. Aşağıdakilerden hangisi zekatın toplumsal faydaları arasında yer almaz? Şimdi toplumsal faydalarına bakalım. Zengin fakir dayanışması sağlar, toplumsal. Ekonomik dengesizliği önler, toplumsal. Kişinin cimrilikten uzak tutar. Bu şahsi. Fakirlerin azalmasını sağlar. Fakirler derken yani bir kesim. Onun için bu da var. Cevap Ceyhan. Şimdi yine sorumuza geçelim. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Fakirleri araştırıp bulunuz. Görüp gözetiniz. Yukarıdaki hadisler İslam'ın hangi yönünü vurgulamaktadır? İslam'ın eğitime verdiği önem. Hayır. İslam'ın yardımlaşmaya verdiği önem. Evet. İslam'ın çalışmaya verdiği önem. Hayır. İslam'ın araştırmaya verdiği önem. Hayır. Cevap Bursa. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.